Duygular harekete geçmemizi sağlarlar. Olaylara tepkilerimizi sadece mantığınız ve deneyimlerimize bağlı yorumlarımızla değil, duygusal repertuarlı, repertuarımızla da olmaktadır. Duyguların nasıl gösterildiği deneyimlerimiz ve kültür tarafından şekillenir. Aşık olduğumuzda, aşık olduğumuzu söylediğimizde buna yüzümüzdeki tebessüm, gözlerimiz, gözlerimizin parlaması eşlik eder. Duygularımızı sözlerimizin yanı sıra bedensel tepkilerimiz de gösterir. Aşk en yoğun hissettiğimiz duygulardan biridir. Aşkı da diğer duygularda olduğu gibi idare edebilmemiz oldukça önemlidir. Bunu sağlayabilmemiz kendimizi tanımamızla mümkündür. Duygularımızın farkında olmak kendimizi anlamamız açısından oldukça önemlidir. Bu hayatımızı daha iyi idare etmemizi sağlar. Kiminle evleneceğimizden, ilişkilerimizde hayır diyebilmeye kadar uzanan süreçte bize yardımcı olur. Kendimizi anlamamız kişisel özelliklerimizin farkına varmamıza neden olur. Bu da aşkı nasıl yaşayacağımızla bağlantılı bir konudur. Aşık olduğumuzda duygularımızı kontrol edememek, aşk dışındaki duygularımızın farkına varamamak yoğun kaygı, karamsarlık ve alınganlıklara sebep olur. Bu durumda sürekli huzursuzluk içinde yaşarız. Duygularının far- duyguların farkına varmak, tanımak çok önemli bir konudur. Bu noktada psikoterapi önemlidir. Takıntılı aşkta kişinin zihni tümüyle bu konuyla meşgul olur. Aşık olan kişiyle ilişkin konulara e, ilginin azlığı sürekli aşık olan kişiyle ilişki dışındaki konulara ilginin azlığı sürekli ve tekrarlayıcı şekilde aşık olan kişiyle uğraş ön plandadır. Aşkla kaygı iç içedir ve bu duyguları kontrol etmek oldukça zordur. İş, okul, aile, sosyal ortamlardaki işlevsellikte belirgin azalma görülür. Bu durumda psikiyatrik yardım oldukça önemli.